Dedim. Böyle bir espri yaptım.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Afşin'de mahalle muhtarları ve AK Parti Afşin İlçe Teşkilatı ile bir araya geldi.
Yani ilimizin genelinde toplam su kaynaklarımızda sıkıntı yok.
Kahramanmaraş geneline hizmet etmek için tüm finansman kaynaklarını kullanmaya çalıştıklarını bildiren Büyükşehir Belediye Başkanı Güngör, sözlerine şöyle devam etti.
Görev üstlendiğimizden bugüne kadar bütçe dışı da 2 milyar TL kaynak bulduk. Bunun 1,5 milyarı tamamen hibe, 500 milyonu da 30 yıl vadeli kredi. Yani o da çok uygun şartlarda bir finansman olduğunu ifade edebiliriz. Bu tabi aldığımız hibelerin, bulduğumuz finansmanın uzun kaynaklı ağırlıklı olarak altyapı, su, arıtma, kanalizasyon, atık alanında ağırlıklı olarak bu alanlarda yapılacak yatırımlar olduğunu da ifade ediyorum.
Akdere İçme Suyu Projesi ile Afşin'in gelecekteki 100 yıllık sorunun çözüleceğini ifade eden Güngör, Afşin'imizin en önemli yatırımlarından biri de Akdere İçme Suyu Projesi dedi ve sözlerine şöyle devam etti.
İçin Akdere'den gelen bir içme suyu projesi var. Sadece Afşin listesine 200 milyonluk bir yatırım düşüyor. Bunun şu ana kadar 100 milyona yakınını yapmışız. Bu tamamen kendi bütçemizden karşılanarak yapılıyor. 100 milyona yakın bir yatırım. Bu yatırım tamamlandığında Afşin'imizin, Elbistan'ımızın en az 100 yıllık geleceği garanti altına almış oluyor ve içme suyu problemi çözülmüş oluyor.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ve Afşin Belediyesi olarak uyum içerisinde çalıştıklarını ifade eden Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven şunları söyledi.
Bugüne kadar yapılan işler, yapılacak işler konusunda istişare edeceğiz. Size bilgiler vereceğiz. Herkesin bir takatı var. Kiminin takatı maddi güce dayalıdır, kiminin takatı fiziksel güce dayalıdır. Ya da bazı işlerde manevi güce dayalıdır. Takatımız ölçüsünce Büyükşehir ve ilçe belediyesi olarak çalışmalarımızı yapıyoruz.
AK Parti Afşin İlçe Başkanı İsmail Safi de gerçekleştirilen toplantının Afşin'in geleceğine ışık tutacağını belirtmek isterim dedi.
Afşin'de ağırlamaktan memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Daha önce bir defa muhtarlarımızla ve teşkilatımızla böyle bir toplantıyı belediyenin tesislerinde yapmıştık. Bu ikincisi oldu. Bu toplantılar tabii hem bir araya gelmemiz açısından, birliğimiz, beraberliğimiz açısından hem de sorunların birinci ağızdan dinlenmesi açısından çok önemli. Bu vesileyle hep birlikte inşallah sıkıntılarımızı, sorunlarımızı, çözüm yollarını birlikte değerlendireceğiz.